Bugün 3 Kasım, bu topraklar üzerinde kirli hesaplar yapan emperyalist güçlere ve onların işbirlikçilerine unutamayacakları bir dersin verildiği gündür. Bugün Susuz'umuzun gurur günüdür. Bugün Susuz'umuzun bayramıdır. Hepimize kutlu olsun. Kars adının kaynağı Karsaklardan gelmektedir. Kars en eski Türkçe il adıdır. 1853-1856 Osmanlı-Rus Savaşı savunmasından ötürü 1855 yılında Kars'a verilen Zafer Madalyası Anadolu'daki ilk gazilik madalyasıdır. 1877-78 yani 93 Harbi Osmanlı-Rus Savaşı sonrasında düşman istilasına uğrayan Serhat şehrimiz Kars, 43 yıllık işgalin ardından <clears throat> Doğu Cephesi Komutanı Kazım Karapaşa'ya bağlı birliklerin ileri harekatıyla 30 Ekim 1920 günü vatan topraklarına katılmıştır. Bu zafer aynı zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti'nin ilk resmi zafer olmuş, zaferin ardından imzalanan Gümrü Antlaşması da Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti'nin ilk resmi antlaşması olmuştur. Anadolu'nun kurtuluşunda önemli bir merhaleyi teşkil eden Serhat şehrimiz Kars ve Susuz'un kurtuluşunun 101. yılını kutluyor. Kurtuluşta emeği geçen Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Kazım Karabekir Paşa başta olmak üzere bütün gazi ve şehitlerimize şükranlarımızı sunuyoruz.
Susuz'un kurtuluşu için yazmış olduğum bu şiiri sizlere okuyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Saygılar, sevgiler sizlerin olsun.
Şiirimin ismi Susuz'un Kurtuluşu. Doğu'nun kumandanıydı Kara Kazım Paşa. Çaldı düşmanlarını taştan taşa. Ermeninin içine düştü kargaşa. Böyle kahramanları duysanız yeter. Güvencesi deli Halit Binbaşı, düşmanın gözünden akıttı yaşı. Türk'ün Türk'ten ayrı yoktur kardeşi. Türk oğlu Türkleri duysanız yeter. Düşmanla dolmuştu Karslı Ardahan. Vur emri verildi Kemal Paşa'dan. Mehmetçiğin sesi Kars Kalesi'nden. Al bayrağı diken Mehmetleri görseniz yeter. Gülnüzaroğlu Susuz'da kolluk kuvveti. Şehit olmak idi onun niyeti. Ermeni ile gece gündüz cenk etti. Böyle kahraman şehitleri ansanız yeter. Tekbir sesleriyle dolmuştu dereler. Kahraman olmuştu her bir analar. Silahıydı balta, tirpanla dirgenler. Böyle anneleri ansanız yeter. Meto'ydu Abdullah Bey'in dedesi. Gür sesinden korkar idi nicesi. İçindeydi onun vatan sevgisi. Böyle dedeleri ansanız yeter.
Vay lele, vay lele, gitsem yarın koynuna. Vay lele, vay lele, elim durmaz kuyusuza. Vay lele, vay lele.
Ateş boyanır mı buna canda, yanır mı yarim şirin, uykuda ölesem o, yanır mı yarim şirin, uykuda ölesem o, yanır mı ah leylesi, leylesine hayranam yar, sesine hastalandım. Halim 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 maloy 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 maloy. Vay vay şöyle çak. Gidenden o kızlara baktınız mı? O yaylalar yaylalar çimen bağladınız mı? Ben askere gidenden o kızlara baktınız mı? Şöyle çal tek tek. Güzel yarim bulmuşken çirkinlere kim bakar? Yayla yayla bakar, yayla suyu yana akar. Güzel yarim bulmuşken çirkinlere kim bakar?